Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bizim semte indim kardeşim. Old Pas'ın bizim semt oluyor. O kadar çok iniyoruz ki. Artık burası bizim mekan oldu. Semtimiz oldu resmen. Evet ama bir kötü huyu vardır. Silah vermez. Evet, mükemmel. Birisi çatımda. Kardeşim çatımdasın. Oradasın hatta. Dur bakayım sen. Oradan oraya geçtin. Oradan da buraya geçeceksin. Yaptım onu. Evet. Vuramadık. Vuramadık. Eğim üzerinde ama vuramıyoruz kardeşim.
Enemy.
Çünkü kolsuzuz. Hala vuramıyorum. Evet, gidiyorsun. Git bakalım.
Enemy down.
Sen...
لا نعم بيشه ماكو هيك.
<laughs> Hayır, vuramıyorum. Vuramıyorum.
شلون ضربني؟ ترى
Kafayı yersin. Nasıl bir eğim? Nasıl bir eğim? Kafayı yersin. Öl lan.
Enemy down.
شلون بس شلون يدمج؟
Enemy.
Sağımda var birileri. Arap bir şeyler diyor ama anlamadım. Gelin bakalım. Hadi. Gelmeyeceksiniz mi? Biraz hevesli gibiydiniz de. Kardeşim hevesli gibiydiniz. Hadi yaptınız onu. Yan binaya oynadılar.
Enemy down.
God anan YT. Al işte mermi gitmiyor. Ya kafayı yiyeceğim ben. Bu nedir abicim? Ne çekiyorum ben pompalıdan böyle? Allah'ım ya Rabbim, gel kardeşim. Bomba attın, güzel. Süpersin.
Enemy.
Öl.
Enemy down.
Öl kardeşim. Öl kardeşim. Evet, gelenler var. Gelenler var. Mükemmel. Susturucuyu yine taktı M4'e susturucu. Kafayı yersin.
Enemy. Enemy down.
Ver o Thompson'ı kardeşim. Biz Thompson oynuyoruz. Seviyoruz Thompson'ı. Ailecek yani. Endless Family olarak. Thompson sevdiğimiz bir silah. Evet. Şimdi susturucuyu bir çıkar. Beni ağzım bozmadan şu susturucuyu çıkarttığım için hayatımdan şu anda oldukça memnunum arkadaşlar. Evet. Buradan Promontory'e geçeceğim. Çünkü oraya giden olabilir. Uçağın tam açısındaydı.
Loot hastası bir ekip bekliyorum Promontory'de açıkçası. Güzel şöyle loot'a konabileceğim, hem vurup adamları hem lootlarına çökebileceğim. Kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim var mı? Yoklar tabii ki de. Ne zaman istediğimiz oldu ki anasını satayım. Evet. Kardeşim şimdi şöyle esnek olmuyor. Mükemmel. Susturucu M4. Tehlikelisin biliyoruz. Anladık. Anladık. Evet evet evet. Susturucu M4.
Enemy. Enemy down.
Mokoko kardeşim. Kankin uzak. Ve bizonu var. Ve bizonu var. Beni kork.
Support olmasa var ya amına koyayım, gel yine supportuna dua etsin ya.
Support.
Enemy. Enemy down.
Öl kardeşim. Geçmiş olsun. Benim supportum varmış arkadaşlar. Bilmiyorum. Yaradan benim supportum galiba zannedersem şu anda. Kardeşim elinize sağlık. Yine de elinize sağlık. Siz elinize sağlık, eline sağlık demiyorsunuz ama ben diyeyim. Zor bir kelime değil. Attığım hasar güzel bir hasardı yine de. O arkadaş, şu bizonlu arkadaş, bizonla önünü görmüyor ki ne vursun çocuk. Hani yukarıdadır herhalde, değil mi? Kanka yukarıdasındır sen. Büyük ihtimalle oradasındır. Bizonlu kardeşim, biraderim, canım ciğerim. Biliyorum sen oradan çıkmazsın. Ama ben yine de sis attım. Sen mükemmel bir campersın ya. Adam yukarıda ama sesi aşağıda geliyor. Ses bug'ında şu anda oyun.
Enemy. Enemy down.
Evet, S12'ne kurban gitmedik kardeşim. İyi ki sesi atmışım. Seni kör ettim ve beynini yaktım. Geçmiş olsun. 3x'e attık ama sonra pişman oluyorum hep, alayım en iyisi. Yine mi attık? Evet. Alışkanlık. Ben genelde ikinci silahım UMP olduğu için direkt çektim UMP'ye takılsın diye. UMP değil ikinci silahım Thompson. Şimdi buradan içeriye doğru girmem lazım. Adamlara doğru girmem lazım arkadaşlar. Adamlara doğru girmem lazım. Adamlar evet. Sağımda bir araba gidiyor. Kardeşim dursan mı ya? Pingin de var gibi. Olur mu?
Enemy.
Durmuyor. Adam gidiyor ama Allah yoluna gidiyor resmen. Evet. Yukarıdalar. Drop fişek drop'u. Evet. Fişeklemişler oraya. Ben şöyle yukarıya doğru alsam. Bu kardeşlerimi ortaya almış olmaz mıyım? Şimdi M4'ümde 3'e çekersem şöyle. Bu kardeşlerim şu anda
Enemy down.
şu knockdown'u bir alalım. Knockdown kardeşim. Araba patladı ve öldü kardeşim.
Enemy down.
Hemen loot'a geliyorsun. Acelen neyse.
Enemy down.
Şunu da hemen alalım. Güzel. Birazcık loot alabilirim. Hak ettim bence. Oldukça taktiksel ve güzel bir hareketle yukarıya aldım kendimi. Ve bu kardeşlerimi güzel hareketlerle, seri kıvrak, hızlı hareketlerle yok ettim. Bildiğin yok oldular. Geçmiş olsun. Evet, loot'u topluyoruz kardeşim. Güzelce. Araba geliyor. 3x var silahımda.
Enemy.
Evet, yanlışlıkla atladık ve öldük. Yanlışlıkla atladık ve öldük. Atlamak değildi amacım aslında. Joystick kullanmaktı. Yanlış kullandım joystick'i.